Kas yapayım derken sağlığından olanlar, ölümün eşiğine gelenler, hatta hayatını kaybedenler. Vücut geliştirme ve kaslı bir görünüm uğruna kullanılan ve hormonal dengeyi etkileyen bu ilaçlar uzun süreli kullanıldığında geri dönüşü olmayan zararları, riskleri var. Dilan Menteş 24 yaşında. 4 yıldır vücut geliştirme sporuyla ilgileniyor. Çok zayıf olduğu için kilo almak ve daha kaslı bir vücuda sahip olmak için başladı bu spora. Ve spor salonunda 2 yıl önce steroid adı verilen hormon ilaçlarıyla tanıştı.
Bir tane duyduğumuz ilaç adı vardı. Bilmeden gidip onu yaptırdım. Kas olarak kilo alınca hoşuma gitti. İyi etkileri olarak gördüm ve devam ettim kullanmaya.
Başlangıçta kilo almak, üstelik kaslı bir vücut görünümü hoşuna gitti Dilan'ın. Ardından çok daha sert ilaçlar girmeye başladı hayatına.
Ondan sonra daha sert bir ilaçlar kullandığım zaman hem fiziksel hem psikolojik çok kötü etkileriyle tanışmış oldum.
İlk yan etkiler psikolojikti.
Mesela ilk almaya başladığımızda hormonları kendinizi çok iyi hissediyorsunuz. Çok güçlü, her şeyi yapabilir, iyi bir his veriyor. Bunları bırakmaya başladığınız zaman bu düşüş oluyor. Ufacık şeylerden her zaman patlayabilecek bir şey gibi, bomba gibi geziyorsunuz etrafta. Evet.
İlacın yarattığı gerginlik Dilan Menteş'in sosyal yaşamını alt üst ederken fiziksel olumsuzluklar da ard arda gelmeye başladı.
Karaciğer enzimlerimi kontrol ettirdiğimde normal değerlerin çok kat kat üstünde çıkmıştı.
Özge Sadıkoğlu 23 yaşında. O da aynı hormon ilacını kullandı.
Eski çalıştığım bir spor salonunda kaçak olarak bir üyemiz getirmişti.
Ama steroid hormonu nedeniyle ölümün eşiğinden döndü.
Kalp ritmim çok yüksek bir şekilde atmaya başladı, tıkandım vesaire. Ben ufak çapta bir kalp krizi geçirdim.
Saim Metin Çetin eski milli sporcu, 54 yaşında, 15 yaşından bu yana vücut geliştirme sporu yapıyor. Erken yaşlarda tanıştı steroid hormon ilacıyla ve psikolojik açıdan hayatı alt üst oldu.
Psikolojik olarak beni devamlı agresif kıldı. Agresif olarak insanlarla çok fazla uyum sağlayamadım. Hiçbir yerde 1,5 yıldan fazla çalışamadım hayatım boyunca. Sürekli iş değiştirmek zorunda kaldım. Şöyle söyleyeyim, Amerika'ya gitmiştim. Hele ki orada daha değişik bir kültürde 30-33 defa nezarethaneye beni aldılar. İlaçları kullandığım için pişmanım tabii, çünkü hayatımda çok şey kaybettim ve benim bütün gençlere tavsiyem sakın ha sakın yapılmaması gereken bir şey.
Yarın bu sektörün mali büyüklüğünü mercek altına alacağız.